İyi akşamlar kıymetli Türk Ocaklılar. Bugün Ege Üniversitesi bölümünden, Tarih bölümünden Doçent Doktor Serkan Acar ile büyük Türk tarihçisi Zeki Velidi Togan'ı konuşacağız. Serkan hocamız Ege Üniversitesi Tarih mezunudur. Yüksek lisans ve doktora çalışmalarını Ege Üniversitesi'nde tamamlamıştır. Genel Türk tarihi alanında pek çok eser ve çalışmaları vardır. Konuşmasını yapmak üzere kürsüye hocamızı davet ediyoruz.
Kıymetli hocalarım, ocağının değerli müntesipleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Zeki Velidi Togan hakkında uzun yıllardır çalışıyorum. Daha doğrusu araştırmalarımı devam ettiriyorum. Sizlerle paylaşacağım. Bir defa şunu hemen belirtelim. Son yıllarda Zeki Velidi Togan, bu bir gerçek. Bunu birazdan somut delillerle sizlere sunacağım. Öncelikle böyle bir büyük fikir adamının ve Türkiye Cumhuriyeti'ni, hatta Türk dünyasını küresel ölçekte başarıyla temsil eden ve Avrupalı oryantalistlerden daha üste çıkan bir insanın hangi koşullar içerisinde fikri inkişafını, fikri gelişimini nasıl tamamladığını anlamak babında gençlik yıllarına, Rusya'daki hayatına temas edeceğiz. Şimdi bilindiği üzere Zeki Velidi Togan 1890 yılında Rusya'da asır bütün dünyada aslında filozoflar çağı. Yani bu 19. asrın sonuna bakarsanız dünyanın en büyük filozoflarının yaşadığı devir. Ve bu devirde sosyal bilimlerle ilgili yazılan eserler gerçekten zirveyi temsil ediyor. Bunun haricinde söz konusu asırda artık Rus yayılmacılığı epey ileri bir seviyeye ulaşmış. 16. asırdan sonra Türkistan, Kafkasya'ya, Kırım'a, hatta İskandinavya'ya, Fin Körfezi'ne doğru yayılan Ruslar tarihçilikte de sosyal bilimlerin diğer bütün şubelerinde de çok ileri seviyeye çıkmışlardı. Bu bir gerçek. Rus Türkoloji tarihine baktığımızda, yani bu Zeki Velidi Togan'ın yetişmiş olduğu atmosferden bahsediyorum. Rus Türkoloji tarihine baktığımızda 1855 yılıyla 1917 yıllar arası zirveyi temsil eder. Bu söz konusu zaman diliminde imparatorluk destekli bir yapılanma var Rusya'da. Yani Rusya'da yaşayan bütün Türk halklarının lügatlerinden tutun da rüyalarına kadar hepsi kayıt altına alınmış. İnanılmaz bir başarı öyküsü var burada. Evet, emperyalisttir ama şimdi bu tarihlerde Zeki Velidi Togan bildiğiniz üzere Başkurdistan'da dünyaya gelir.
Aslında şanslı bir ailenin çocuğudur. Şöyle şanslı. Ailesi yaşadığı çevreye göre entelektüel bir aile. Daha çocuk yaşlarındayken annesinden Farsça öğrenir, dayısından ve babasından Arapça öğrenir ve Rus mekteplerine gitmek suretiyle Rusça öğrenir. Yani 14-15 yaşına geldiğinde iki tane klasik şark dilini ve sadece bu doğmuş olduğu sağladığı üstünlük değil, ayrıca onun fıtri istidat edeceğiz. Şimdi çocukluk yıllarında bu temel dil bilgilerini alması hatıralarında da belirttiği üzere kendisine ilerleyen yıllarda çok büyük bir katkı sağlayacak. Edeceğiz. Şimdi çocukluk yıllarında bu temel dil bilgilerini alması hatıralarında da belirttiği üzere kendisine ilerleyen tarihlerde bu klasik medrese eğitimini alması ona böyle bir üstünlük sağlıyor. Cedidçi aydınlardan çok etkileniyor. Bunların içerisinde mesela Musa, onu ziyarete gittiğinde daha 19'lu 20'li yaşlarda çantasına koyduğu kitaplardan bir tanesi 10. asıra ait bir yazma ve bunu orijinalinden okuyor. Bu da meşhur Arap filozof, tabii aykırı bir şahsiyet bu. İsmini muhakkak Ebul Ala'da tenkidi, eleştirel düşünceye sahip bir adam. Gözleri görmüyor. Hem şair, kolaylıkla bir tarihçi. Onu sadece bu cedidçilerle izah etmemiz İslami reformist ikinci düşüncelere kapılmıştır. Söz konusu yıllarda siyasi bir kaos meydana geldi ve 1905'te Büyük İhtilale, 1917'deki Ekim devrimine kadar geçen bu 12 yıllık periyotta anlaştılar ama sonra sizlere ihtilali gerçekleştirirsek bağımsızlık vereceğiz diye aldattılar. Bu daha sonraki siyasi teşekküller yıkıldı ve bir nevi geçildi. İşte bu sancılı dönemde Zeki Velidi Togan hayatının merkezi burada bir de Avrupa şehri ve bütün Rus elitlerinin, bütün Rus ediplerinin hala koruyor ki Türk tarihine damgasını vurmuş bir şahsiyet. Hatta Türkolojide bahset veriyor. Fakat daha da önemlisi Şark dünyasının tarih yazımında pek alışık olmadığımız tarihi olayları iktisat açıklama geleneğini de aslında St. Petersburg'da kazanıyor. Burada sadece iktisat tarihçileri var. Mesela bunlardan bir tanesi Plehanov. Büyük bir filozof olduğum gibi tarihi olayları iktisadi gelişmelerden bağımsız izah etmenin mümkün olmadığına dair eserleri var. Kendini Avrupa'da da kabul ettirmiş. Aynı zamanda dediğim gibi Lenin'in de fikir babası. Hatıralarında bu çok net yansımıştır. Şöyle der, tarihi olayları İktisatla birlikte bu özelliği bizde ağırlıklı olarak nakilcilik vardır. Eskilerin deyimiyle ahbar dedikleri evvelce yazılanları alıp yine de bu tarihlerde henüz çok genç. Yani Bolşevik ihtilali yapıldığında Zeki Veli Togan daha 27 yaşında ve çok büyük işler o tarihte başarmış. Tabi Bolşeviklerden ve bu 1917'den itibaren burada Lenin ve arkadaşları sözleri tutmadığını görecek. Bu onda büyük bir hayal kırıklığına sebep olacak. Yine biliyorsunuz hem hemşerisidir hem arkadaşıdır. Turancı komünist Mir Sultan Galiyev. Sultan Galiyev kendisini uyarır, atlayarak kaçar ve Türkistan'a gider. Türkistan'a çekilir. Artık Bolşeviklerle olan irtibatı kesilmiştir. Burada Türkistan'daki milli mücadeleyi tahfif etmek için, küçük düşürmek için uydurduğu bir kelimedir. Aslında bu <laughs> Türkiye'den de Enver Paşa müdahil olmuştu bildiğiniz üzere. Enver Paşa ile görüşür. Enver Paşa'yı bu işten vazgeçirmeye çalışır. Bunun temel sebebi de Enver Paşa'nın Türkistan'ın gerçekleri hakkında yeterli derecede bilgiye sahip olmadığına dair Zeki Veli Togan'daki kanaattir. Tabi zaman haklı çıkardı ama bir bakıma Enver Paşa'nın da Türkistan bilindiği üzere Ruslar tarafından şehit edilir. Buradaki bu dramatik olaylardan sonra artık orada da barınamayacağını anlar ve Türkistan'daki basmacıların da telkiniyle Turan devletlerinin iz yoluyla Türkiye'ye gelir. Tabi gelmeden Zeki Veli Togan'ın bir hastalığı var. Hangi memlekete giderse gitsin orada hemen ilk işi, bu hakikaten yani gerçek, ilk işi yazmalar kütüphanelerine gitmek. Yazma eser koleksiyonlarında uzman olduğu için, ama bakın az önce yani Meşhed Kütüphanesi'nde ya da dünyada yazmalar üzerinde uğraşanlar bilirler. Tek cilt içerisinde 3 kitap halinde. 3 yani 3 tane memurlarına söylüyor. Şimdi o esnada yine hatır iki görevli eserin önemini normalde bilmiyorlar. Zeki Veli Togan onlara söyledikten sonra sana bunu satalım demişler. Ne kütüphane görevlileri eser ona vermiyorlar. Bu da eserin değerli olduğunu yani satmaya çalışan ona vermiyorlar. Bin bir güç aylar sonra tezi olarak çalışacaktır. Bu da Zeki Veli Togan'ın dünya ilim alemine, şarkiyat alemine kazandırdığı bir eser basıldı. Bugün bile İbn Fadlan'la ilgili dünyada yapılmış en önemli neşirdir. Ve Batı aleminde de daha da önemli 15 sayfalık Cumhuriyeti kurulmuştur. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk yetişmiş Türkleri Türk kadar bazı yönlerden yani Zeki Velidi Hamdullah Suphi Tanrıverdi onu bizatihi çağırır. 1925 yılında nihayet eserleriyle ilgilendiği için yazma eserlerinin bir kısmını keşfeder. Tekrar ediyorum, bunlardan böyle bir yani kısa sürede yapabilmesi. Bunu görgü şahitleri de anlatıyor. Evet, İstanbul Üniversitesi yok, Darülfünun var. Darülfünun'da görevlendirilir. Burada da işler epey derinliklerinde Mustafa Kemal Atatürk de o dönemde son derece köken birliğimiz olabilir. İlmi olarak mümkün değil. Bu ve bunlar tartışılır ve Zeki Velidi Togan birinci Türk yazıları de temel sebebi şudur. Sadri Maksudi Arsal ister. Halbuki Zeki Bey epey birinci Türk Tarih Konuları hırpalarlar. Bunu nereden biliyoruz? Birinci Türk Tarih Kongresi'nin zabıtları biraz Linz toplantıları daha sonra Almanya'ya geçecek. Viyana Üniversitesi'nde orada doktora yapar. Konuşmamın beğenilir ki işi de yoktur. Arkasından da Göttingen Üniversitesi'nden bir matematik alanında doktora yapan birisi Zeki Velidi Togan'ın Bonn ve Göttingen Üniversitesi alır. Atatürk'ün ölümünden sonra fakat İstanbul'da İstanbul Edebiyat Savaşın Almanlar tarafından kazanılacağını düşünür. Ve 1944'teki Turancılık davasında Zeki Velidi Togan, Hüseyin Nihal Atsız ve pek çok Türkçü aydın hapse atılır. Hapse yine olayın bunların hepsinin yazılarında, hatıralarında ya da çeşitli eserlerinde bu gerçeği siyasi konjonktörüne uygun olarak böyle bir uygulama yapılır, olur. 2 yıl sonra Türkiye'de yaşanır. Bilindiği güne olan yine meşhur Fuat Köprülü Dışişleri Bakanı olunca onun 70 arasını başarıyla idare eder. Başına Fuat Köprülü tarafından o geçirilir. Devam etti. Rusça söyledi. Burada akademisyen var mı? Küresel ölçekte Batı'nın yıkabilecek kadar bilgi birikimine sahip bir Zeki Velidi Togan'a olduğu eserde bunların yeni neşirleri zannedersem haberiniz var. İş Bankası şimdi 6 yıl geçmesi basılmamış eserler dizisi ilim aleminde saygıyla anılan Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk dünyasını hakkıyla temsil eden tamamen objektif şekilde değerlendiriliyor ve Zeki Velidi Togan'ın ismi tarihe şu nedenle altın harflerle yazılıyor. Her devirde ilmin iffetini bildiği bulmuştur diyebiliriz. Önemini korur. 1950 yılında basılan Tarihte Usul adlı eseri. Ne çok büyük bir tarihçi. İşte kızı İsenbike Hanım İstanbul'da yaşıyor. İsenbike Togan da Cumhurbaşkanı Ermeni zannediyorsun falan filan. Yani karşıdakinin kim olduğunu bilmiyor aslında. Böyle hikayeler anlatılır.
Küçük bir olayı
Yani şeyi var, kartviziti var. Orada destek olduğu kızı Senbike Togan hanımefendiden de dinliyorum. O da 1949 aslında çok şöhret kazandıktan sonra şairliğiyle, eserleriyle falan sonra tabii daha az görüşmeye başlamışlar ama dönemde bunu yapıyor.
Hocam teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Ben şey sormak istiyorum. Bu 1933 yılındaki hani talebesi olmakla ifade ve bu öğrenciler
O da hakikaten destek veriyor ve o bize şunu da gösteriyor. O devirde hangi siyasi görüşe sahip olursa olsun gerçek akademi karşı son derece saygılı davranıldığı desteği kendisine vermiş. Tabii yine ondan da ben nasıl dedim, öyle böyle değil. Bu biraz akademik kıskançlık, ilmi haset olaylarından da sonra tabii bu El Cahiz'in eseri 9. asırda askeri olarak geliyorlar ya. Orada şöyle bir ifade kullanılır, sözü var. Da mümkün ama gidip geldikten sonra birisi olarak çok daha sarsılmaz bir mevki bence elde etmiştir. Hem sayısal hem sözel bilimler. Ordinarius olmasının şöyle bir avantajı var. O dönemdeki kanuna göre Tabii.
Hocam. Her türlü derse girer.
Abdülkadir İnan biliyorlar alanında büyük katkılar sağlamıştır. Hakikaten burada bir sürü tarihte ve bugün şamanizm bilinir ama asıl onun korur.
Ulaşma imkanı olmadan
Belirtir. Bu anda durmuş olması ona ve eserlerine bir gerçekçilik, bu yönüne Türkiye'de çok vurgu yapılmadı. Zeki Velidi Togan birkaç kişi, Lenin, Stalin, yani KGB raporu yani görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. O eserlerden ulaşmak mümkün. Yine Alexander Bennigsen'in Galiyev'le ilgili çalışmaları da, hatta Galiyev'in şu an hatırlı kimse var. 32 gerek yok. Türk tarihinde inişler var, çıkışlar var. Ama dediğim gibi hani bütün olarak baktığınızda hakikaten çok etkili olmuş dünyada Türk. Tahkim etmek için aslında yönetim çabalıyor. O atmosferi de biraz düşünmek lazım. Bunun sağlam temele oturtulma çabası içerisinde Zeki Velidi Togan ama onun da hani Zeki Velidi Togan'ın yanına yaklaşabilme ihtimali yok o devirde.
Tabii olabilir herhalde. Zeki Velidi Togan'ın Umumi Türk tarihinde Türklerin ana yurduyla ilgili mesela tezleri.
Evet.
Yani Ankara Halk Evi dediniz, o davranacaksak kesinlikle Zeki Velidi Togan Hoca'nın tarih ilmine Sovyet etkisi Tatarların çok sert eleştirisi var.
Evet.
Şimdi kurulmuş bir Türkiye Cumhuriyeti var. Daha devletler elçilik açmıyor, yıkılacak diye bekliyorlar.
Evet.
Bu noktada Sovyet Rusya ile iyi ilişkiler var.
Sen kongrede şimdi objektif bakacaksan amacı, yıkıcı, medeniyete bir katkısı yok diye iddiaları var. Alper Hoca çıldırır yani buna.
O
Ve gittiği yerde şimdi bir ülkede iki cumhurbaşkanı fazla denir.
Atatürk öyle söylüyor.
Tabii bir taarruz Türkçülüğü vardır. Buna sahip çıkalım, kalkınacağız, Anadolu'yu kaldıracağız. Sonra dış Türkler
Onun sessiz kalması çok zor. Burada olursanız ve orada birileri çıkıp da biraz da böyle. Ha, bu sizin dediğiniz gibi o dönemin ruhuna uygun olmadığını ben zaten söyledim.
Evet.
Çünkü yeni tür şeylere romantik tarih yazımına müracaat edilir. Bu bir Tabii üzerinden bakın 90 yıl geçmiş.
Milli kimliğin inşası.
Biz bugün baktığımızda Zeki Velidi Togan'ın fethini gözettiğini çok rahat olarak söyleyebiliriz. O siyasi boyutu ayrı bir mesele. Yani benim hayranlık duyduğum değil. Bana göre siyasi Türkçülerin en büyüğü.
Benim de.
Siyasi Türkçülerin en büyüğü. İnanılmaz derece.
Dönemin gazetelerine baktığımız zaman kuzeyden gelen Tatar
Avusturya'da, işte İran'da kaldığı kütüphaneden dolayı, Almanya'dan dolayı bir kaynakça koymuş ve insanlar ilk defa bu tarih yazımında
Bilim olan bir imparatorluğu toplamaya çalıştığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk ve büyük işlerinden bir tanesi hemen Türk Tarih Kurumu'nu kurmak. Yani Türk Tarih Kurumu, ben Rusya'daki hocalardan hani bizzat şey yaptım. Onu Rusya'daki Bilimler Akademisi'nin muallar da başlangıç safhasında gerçekten çok büyüktür yani. O da bir gerçek. Burada yine tabii Yusuf Akçura'nın parmağı var. Olduğu üzere. Vaziyet böyle.
Dilara, buyur. Hocama takdim edeyim.
Çok hocam, doçent doktor Emin Kırkıl'ı davet ediyorum.
Biz bize paslaşmış oluyoruz.
<laughs>
Hocam,
Sağ olun hocam.
çok sağ olun. Bize önemli bir konuda
Şöyle daha açık.
Hocam, şöyle bir tarafa gelin hocam.
Türkiye'de hem de bilim dünyamızda önemli bir şahsiyet. Hocamın da ifade ettiğimiz isimlerden birisi. Ben teşekkür ediyorum hocam.
Hocam ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.